Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Sizlerle bir süredir görüşemiyorduk. Sizler için video üretemiyordum. Bunun için geçerli sebeplerim vardı. Hem ailem hem kendim bazı sağlık problemleri yaşadık ve çok şükür ki bunları atlattık. Şimdi artık tamamen sizin karşınıza çıkmaya hazır bir vaziyette geldim ve iki bin yirmi altıyı konuşayım istedim. Bununla sizler için bir açılış yapayım istedim daha doğrusu. Umarım iki bin yirmi altı hepimiz için çok güzel geçer. Şimdi bunları anlatmak için, e, ekranıma döneceğiz ve haritalarımızı incelemeye başlayacağız. Boğalar ve yükselen boğalar, tekrar hoş geldiniz. Evet, ekranımdayız şimdi. E, bu yıl sizleri neler bekleyecek, bunlar üzerine konuşacağız. Öncelikle on dört Şubat'ta Satürn burç değiştirip, e, Balık burcundan Koç burcuna geçiyor. Bu sizin on ikinci evinizde hareket edecek. Artık bu süreç içerisinde birazcık daha yalnız kalma, iç dünyanıza dönme, kendi korkularınızla yüzleşme ve bunları daha gerçekçi temalara indirmek durumları söz konusu. Ee, nedir bu? Emeklerinizin kalıcı hale gelmesi için çabalayacaksınız. Çalışacak olduğunuz alan aslında tamamen bilinç dışınız. Bu süreç içerisinde, e, daha toplumdan izole, yalnız ve bir bazı şeylerin kararını tek başınıza almanız gerektiğini öğreneceksiniz. Terapiler almak, e, derdinizi paylaşabilecek olan, size cidden, e, destek olabilecek olan insanlarla yalnız görüşme, inzivaya çekilme konularını da gündeminize getirecektir sevgili arkadaşlar. Güneş tutulması olacak Kova burcunda hemen on yedi, on yedi, e, Şubat'ta, hemen, hemen peşi sıra günlerde. Bu sizin meslek kariyer alanınızda otorite figürleriyle olan ilişkilerinizi anlatan onuncu evinizde gerçekleşiyor. Toplum önünde görünürlüğünüzü daha böyle yenilikçi, yeni bir düzen kuran, değişim gösteren, değişim vaat eden bir yapıyla sergileyebilirsiniz. Kariyerinizde, mesleğinizde bazı değişimlerin, yenilenmelerin, e, bazı bireysel özgürlüğün kazanılması söz konusu. Toplum içerisinde insanlar sizi artık ayrıştırıp, e, daha bireysel, e, olarak fark edebilir veya farkınızı gruplar içerisinde gösterebilme şansı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Başak Burcu'nda ay tutulması gerçekleşiyor. <coughs> Affedersiniz. Şimdi Başak Burcu'nda gerçekleşen bu ay tutulması sizin Beşinci evinizde eskiden yaşanmış olan bazı ilişkilerin gündeme gelmesi, e, bu çocuklarla alakalı sanatsal konularda e, bazı geçmişten gelen insanlarla olan diyaloglarının söz konusu olabilir. Hobisel faaliyetler, aşk ilişkileri, kendinizi yaratıcı bir şekilde ifade ettiğiniz konular, sanatsal konuların da çok fazla öne çıkabilecek olduğu bir süreç. Özellikle on iki derece değişken burçlarda gezegeni olan e, boğa ve yükselen boğalar da oldukça daha fazla olacaktır. Bu süreç içerisinde eksiklerin giderilmesi, tamamlanması aslında ön plana çıkacak. Belki de e, aşk ilişkilerindeki hatalarınızı, e, yaşadığınız problemleri, o karşınızdaki insanlara yönelik görev ve sorumluluklarınızın farkına varabilir. Bu görev ve sorumluluklarınızı üstlenerek kendinizi diğer insanlara göstermeye başlayabilirsiniz. Şimdi otuz Haziran'da Jüpiter burç değiştirip Aslan Burcu'na giriyor. Şimdi yılın ilk zamanı, yani ilk yarısında Ocak'tan e, Haziran'a kadar, hatta Haziran'ın sonuna kadar olan dönemde Jüpiter sizin üçüncü evinizdeydi. Jüpiter'in üçüncü evde olması yakın çevrenizin, sosyal hayatınızın, iletişimin böyle çok fazla artmasını, çevrenizin genişlemesini, işte kardeşlerinizden yana yaşadığınız e, şans ve bereketin aslında görünür olduğunu anlatırken Jüpiter'in şimdi dördüncü evine geçmesi artık ailenizden gelebilecek olan şans ve berekete aslında kapı aralıyor. Jüpiter biliyorsunuz şans ve fırsatların gezegeni olduğu için dördüncü evinizde böyle bir genişleme, ailenizin büyümesi, belki de e, sizin çocuğunuz olabilir, kardeşinizin çocuğu olabilir. E, ama bir şekilde evinizin bir çoğalması, büyümesi, evinizde kendisini gösteren yeni bireylerin olması, evlenme de, de aslında bunlardan bir tanesi bile sayılabilir. E, çünkü hani şeyde burçlar da e, kuzey ay düğümleri de burç değiştirecek olduğu için e, Aslan'a ve Kova'ya geçecek. Bu da işte aile içerisindeki konuları aslında ön plana çıkartacak. Belki bir yeni ev alma, ev konusunda şanslı yatırımlarda yapma, gayrimenkuller, e, kalıcı ve taşınmayan mallar konusunda büyük destekler görebilirsiniz. Oldukça şanslı e, bir duygusal dünyanız, yani duygusal olarak kendinizi çok şanslı hissedebilecek olduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Ay düğümleri burç değiştiriyor dedim. Güney ay düğümü Aslan burcuna, kuzey ay düğümü Kova burcuna geçiyor. Bu da tamamen şimdi sizin artık meslek, kariyer, hani evinizle alakalı bazı problemleri çözdükten sonra o iç rahatlamasıyla birlikte Ne olacak? Artık kendinizi dışarıya, toplum önünde görünen yerinize adayacaksınız. Kariyer yapmak, e, iş başvurularında bulunmak, yeni bir iş kurmak, e, işinizi değiştirmek, e, toplumun önündeki, içindeki ününüzü, itibarınızla alakalı konuların gündeme gelmesi, otorite figürleriyle olan ilişkileriniz, e, bir dernek ve sosyallik açısından da şimdi Kova burcunda düşündüğümüz için e, grupsal, ekipsel faaliyetler içerisinde böyle daha otorite figürü olmaya yönelik bir durum söz konusu olabilir. Daha böyle öne çıkabilecek olduğunuz zamanlar. Şimdi Aslan Burcu'nda da bir güneş tutulması meydana geliyor. Hemen peş sıra on iki Ağustos'ta. Bu da e, sizin artık geçmişe, yani geçmişle gelecek arasında bir takıldığınız bir dönem aslında. Hem kendin, kendimi parlamalıyım yoksa grup içerisinde grubumu parlatmalıyım arasında bir gelgitin de yaşanabilecek olduğu bir dönem. Aile içerisinde yaşanabilecek olan bazı durumların e, ifade edebilir. Tabi bu süre içerisinde on iki Ağustos'ta e, yirmi ile yirmi dokuz derece arasındaki derecelerde sabit burçlarda önemli yerleşim olanlar da oldukça yoğun bir şekilde etki alacaktır. Dediğim gibi ev, aile, yuva konuları ön plana çıkıyor. Kendinizi ailenizin sorumluluğunu alma, oralarda bir liderlik gösterme veya kendinizi ifade etme e, durumları yaşanabilir. Yalnız geçmişe düşmeden, geçmişin o tuzağına, eskiden davrandığınız gibi davranma tuzağına düşmemeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Balık burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek yirmi sekiz Ağustos'ta. Balık burcu biliyorsunuz sizlerin on birinci evinizde. Bu süre içerisinde gruplar, ekipler, bir sosyal organizasyonlar içerisinde yer alma konuları böyle oldukça görünür olacak. Şimdi dört derece hatta beş derece değişken burçlarda önemli yerleşimi olan kişilerin çok fazla etkilenebilecek olduğu bir tutulma aslında bu balık burcundaki tutulma. Bu da sizlerin geleceğe yönelik hedeflerinizde farklı, yani mesleğinize yanında kazandığınız ek gelirlere veya mesleğinizden kazandığınız paralardaki bazı değişimlere, e, kabullenişlere söz konusu olabilir. Belki de zamlarla alakalı konuları aslında ilgilenebilirsiniz bu süre içerisinde. Ama genel itibariyle ekip ve gruplar içerisinde daha birleştirici olma, çünkü balık temasıyla kucaklayıcı olma temalarını yaşayacaksınızdır sevgili kova boğalar.
Jüpiter ile Satürn arasında çok güzel bir üçgen açı gerçekleşiyor Eylül ayında. Jüpiter sizin e, dördüncü evinizde hareket ederken on ikinci evinizdeki Satürn'e üçgen açı yapıyor. Bu da e, kendi iç dünyanızda ailenizden gelen desteklerle o inzivadaki olan yönünüzü iyileşmesi, belki de o ailenizden gelen desteklerin e, korkularınızı iyileştirmesi veya e, bazı problemlerinizle yüzleşip onları e, sağaltmanız, iyileştirmeniz durumları söz konusu olabilir. Hayalini kurduğunuz planları uygularken karşılaşabilecek olduğunuz şans ve fırsatları da size getirebilir sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi altı için aslında anlatacak olduğumuz çok daha fazla şey var. Bunların her birisine ay ay zamanı geldiği zaman anlatacağız. Çünkü Neptün, işte, e, diğer gezegenlerin burç değiştirmeleri, Uranüs'ün burç değişimi söz konusu ve gökyüzünde oldukça önemli hareketler. Özellikle sıfır, bir, iki, üç, dört, beş derecelerde, e, hava ve ateş elementinde gezegeni olanlar çok daha fazla etkisini gösterecektir. Benim sizlere anlatacak olduklarım şimdilik bu kadar. Beni takip ettiğiniz için, dinlediğiniz için de teşekkürler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.